yetmiş yedi yaşında.
Valla.
Aa, yetmiş yedi yaşında mısınız?
yetmiş yedi yaşında. Bel fıtığı ameliyatı oldum. Kolum kırıldı şu anda. Bu kırık bak, kolum kırık. Buradan çok da buradan ameliyat oldum.
Göstermiyorum.
Evet, ciddi söylüyorum. Ondan sonra e, daha neler? Bacağım kırıldı. Bel fıtığı ameliyatı. Böyle bir sen buldun beni bir ihtiyarı. Şunu devireyim, ün kazanayım diyorsun.
Ben ama hayır estağfurullah, ben meydan bile okumadım.
Hadi bakalım şimdi. Hadi bakalım.
<laughs>
Ersen hadi bakalım. Ama yine de beni yenersen herkese yaptığın gibi sana bir ayakkabı alıyorum. İstediğin marka.
Ye yenen oldu mu şu ana kadar? <laughs> Çok zor.
O ayrı bir konu. Eğer ben yen, sen yenersen beni, bak ayakkabın hazır.
Bilmiyorum. Tamam.
Ben yenersem ömür boyu spor yapıyorsun.
Tamam.
Ömür boyu sigara içmiyorsun. Ömür boyu Atatürk seviyorsun. Hadi bakalım.
Zaten.
Hadi. Hadi. Haydi. Sen benim arkadaşımı yendin ha? Benim arkadaşımı yeniyorsun ha? Hadi. Hadi. Başla. Başla, ciddi başla hadi. Ayakkabı gelecek söz. Ay sonunda alırım. Param yok şimdi. Emekli maaşları alacağım alacağım ayakkabıyı.
Oo yok.
Haydi.
Abi ben yenebilmiyorum ama.
Haydi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hadi, az kaldı. Haydi. Haydi.
Ben şimdi girdim ya, hiç zaman yenemem de bu arada.
Gel.
Ah.
Sen nasıl yeniyorsun bunu ya?
Allah ben beni bilemiyorum ki Osman amca ya. Ben boks yapıyorum ama.
E, boksörsün ama o elleri de iyi, parmaklar da uzun.
Bilmiyorum ki ben.
Sen o, o seni kandırmıştır.
Kaldırmışsın beni.
Hayır, ka- olabilir.
Evet. Sen boks yaptın ha? Boyu kaç?
seksen.
bir doksan.
Yakın.
yüz kiloda kilom var.
seksen dokuz.
doksan sekiz.
E ben doksan kiloyum. seksen yedi yaşında adamım. Ay maşallah ya. Vallahi çok güzel ya.
Kaç tane yapıyorum hocam?
yetmiş yedi yaşım. Haydi. Haydi.
İmkansız kanka, yok.
Haydi sana ayakkabı almam. Sen zengin çocuğusun.
Yok amca ben
Hadi. Hadi. Ayakkabı mı istiyorsun sen?
vallahi istiyorum amca zaten.
Hadi bakalım. Al beni, yen beni, al ayakkabıyı. Hadi. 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 Hadi.
Kanka yok.